Cehennemliklerin yakarışları.
İnkar edenler için de cehennem azabı vardır. Ölümlerine hükmedilmez ki ölsünler. Kendilerinden cehennem azabı da hafifletilmez. İşte biz her nankörü böyle cezalandırırız. Onlar cehennemde, ey Rabbimiz, bizi buradan çıkar. Önce yaptığımızdan başka salih bir amel işleyelim diye feryat ederler. Allah onlara, öğüt alacak olanın öğüt alacağı kadar sizi yaşatmadık mı? Size uyarıcı da geldi. Öyleyse şimdi tadın azabı, zalimlerin hiçbir yardımcısı yoktur der.
Tövbe, itiraf ve pişmanlık. Fakat fırsatlar kaçtıktan sonra. İşte biz sert bir azar taşıyan kesin red cevabını işitiyoruz. Öğüt alacak olanın öğüt alacağı kadar sizi yaşatmadık mı? Size sağlanan geniş fırsattan yararlanamadınız. O geniş ömürden, o güzel fırsattan faydalanamadınız. Halbuki o ömür öğüt almaya kafiydi. Oysa bu fırsat düşünmek isteyenlerin düşünmeleri için yeterliydi. Ömrün bu genişliğinden istifade etmediniz. Hükümde tekrar dönüş yoktur. Şiddetli bir azaptır bu. Onu değiştirip düzeltmenin hiçbir yolu yoktur. İş bitmiştir. Allah kullar arasında hükmünü vermiştir. İşte şu kimseler Allah'tan, yine Allah'a sığınmaktan başka çare olmadığını anladıkları zaman, herkesi kaplayan bir zillet ve küçüklük içerisinde cehennemin muhafızlarına yönelirler. Cehennem bekçilerinden bu şiddetli musibetin kaldırılması ümidiyle Rablerine dua etmeleri için yardım isterler.
Ateşte olanlar cehennemin bekçilerine, Rabbinize yalvarın da bizden bir gün olsun azabı hafifletsin derler. Cehennem bekçileri de, size peygamberleriniz apaçık mucizeler getirmediler mi derler. Onlar, evet getirdiler diye cevap verirler. Bekçiler, öyleyse kendiniz yalvarın derler. Kâfirlerin yalvarmasıysa elbette boşunadır.
Bir gün, sadece bir gün nefeslerini toplayıp istirahat edecekler. Rahat nefes alacakları ve istirahat edecekleri tek bir gün. Demek ki bir tek gün dahi yalvarıp yakarmalarına değiyor. Fakat cehennem bekçileri bu hazin, zavallı ve umutsuz yakarışlara gönül rahatlatan bir cevap vermiyorlar. Çünkü onlar Allah'ın hükmünün değişmeyeceğini ve zamanın çoktan geçtiğini biliyorlar. Bu nedenle azarlamalarıyla ve bu azaba düşüş nedenlerini hatırlatmalarıyla cehennemliklerin ızdıraplarını daha da artırıyorlar.
Şüphesiz ki suçlular cehennem azabında ebedi olarak kalacaklardır. Onların azabı hafifletilmez ve onlar azap içerisinde ümitsizdirler. Biz onlara zulmetmedik. Fakat onlar kendileri zalimler oldular. Onlar cehennem bekçisine, "Ey Malik, Rabbin artık bizi öldürsün" diye seslenirler. Malik de, "Siz böylece kalacaksınız" der.
Cehennemdekiler, cehennem bekçilerinin en büyüğü ve reisleri olan Malik'e sesleniyorlar ki Rabbine dua etsin. Kendilerini azaptan kurtarması için değil, buna ümitleri yok. Azabı hafifletmesi için de değil. Bundan da ümitlerini kesmişlerdir artık. Kurtulmak için, yardım istemek için bağırmıyorlar. Çünkü bu konuda her şeyden ümitlerini kesmişler. Tamamen karamsardırlar. Artık tek istedikleri şey yok olmak. Bir an önce yok olup rahat etmek. Bu şiddetli azap karşısında ölüm onlar için bir arzudur. Ancak bu suretle kurtulabileceklerini düşünüyorlar. Başka çare yok. Burada ölmek büyük bir kurtuluştur. Durum ne kadar vahim ki ölüm gaye oluyor. Bundan ötürü acı bir nara yükseliyor. Ey Malik! Rabbin artık bizi öldürsün. Ama cevap umutsuzluğa düşüren, onların yalvarışını hiç umursamayan bir cevap oluyor. Siz böylece kalacaksınız. Kurtuluş yok. Ümit yok. Ölmeniz söz konusu değil. Ölüp rahat etme bile yok. İşiniz bitirilmeyecek. Böyle kalacaksınız.
Biz cehennemi kafirler için bir hapishane yaptık.
Onlar cehennem ateşinden çıkmak isterler ama oradan çıkacak değillerdir. Onlar için sürekli bir azap vardır.
İşte Allah'a layıkıyla iman etmeyenler sonsuza kadar bu cehennem hapishanesinde kalacaklardır. Kaçışa imkan olmayan bu hapishanede.
De ki, bu mu daha iyidir, yoksa Allah'tan korkanlara vaat edilen ebedilik cenneti mi?
Elbette cennet daha iyidir. Hiç cennetle bu dayanılmaz bela mukayese edilebilir mi? Ey insanlar! Seçme elinizdedir. İster bunu, ister onu seçersiniz.
Gerçekten biz insanı bir damla karışık sudan yarattık. Biz onu deniyoruz. Bu yüzden onu işiten ve gören bir varlık olarak yarattık. Şüphesiz ki biz ona doğru yolu gösterdik. Artık o ister şükreden bir mümin olsun, ister nankörlük eden bir kafir.
Bu filmde belirli ölçülerde cennet ve cehennemi anlatmaya çalıştık. Ama şu bir gerçek ki, cennet dünya görüntüleriyle anlatılamayacak kadar güzeldir. Cehennem de aynı şekilde dünya görüntüleriyle anlatılamayacak kadar korkunçtur. Çünkü dünya ateşi belirli bir zaman içindir ve nihayet söner. Cehennem ateşi ise sonsuza kadar yanar. Bir de orada cehennem ateşiyle birlikte Allah'ın gazabı vardır. Yerilmiş, aşağılık, zor bir durum vardır.
Doğru yolu göstermek ancak bize aittir. Dünyada, ahirette yalnız bizimdir. İşte ben sizi alev saçan bir ateşe karşı uyardım.
Ayetler nokta com sundu.